Merhaba sevgili Başaklar. yirmi bir yirmi yedi Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bu hafta başı yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiş yapacak. Toprak grubu olan Boğa burcundaki Güneş'in pozisyonu sizi destekleyecek. yirmi iki Mayıs'a kadar e, bu alanda özellikle yurt dışı ile ilgili konular, seyahatler, yüksek öğrenim, medya, yayıncılıkla ilgili işler konusunda biraz daha enerjinizi yoğunlaştırabilirsiniz. Daha güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Merkür de yirmi üç Nisan'da Boğa burcuna geçiş yapacak. Bu durum özellikle yazılı anlaşmaları, sözleşmeleri, seyahatleri gündeme getirebilir. Hukuksal konularda iletişim artabilir. Bazı iç anlaşmaları gündeme gelebilir. Ee, akrabalar, özellikle uzakta yaşayan akrabalarla da iletişim artabilir, haberleşme artabilir sevgili Başaklar. Evet, eğitimle ilgili konulara da biraz daha ilgi gösterebileceğinizi işaret ediyor gökyüzünün konumu. Bu hafta gökyüzünde öncü gruplarda büyük bir kare görünüm oluşacak. yirmi bir Nisan'dan itibaren etkinleşmeye başlıyor ve yirmi üç Nisan'da bu büyük kare tam etkinleşecek, aktifleşecek. Koç burcundaki Uranüs, Oğlak burcundaki Plüton, Terazi burcundaki Mars ve Yengeç burcundaki Jüpiter arasında oluşuyor bu görünümler. Sizi birebir etkileyen bir açı kalıbı değil, ancak tabii ki böylesine önemli bir açı kalıbı hepimizi bir şekilde doğum haritalarımızda temas ettiği noktalarda etkileyebiliyor. Siz de özellikle şu sıralarda ikinci evinizde ilerleyen Mars, sekizinci evinizde ilerleyen Uranüs nedeniyle biraz günlük hayatınızda e, kazalara dikkat etmeniz gerekiyor. Sakarlıklar, kazalar, ufak tefek problemler söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra parayla ilgili konularda da önemli değişimler, gelişmeler olabilir. Çok fazla riske girmemeniz gereken bir süreçtesiniz. Ancak özellikle su grubu ve toprak grubundaki gezegen hareketlerinde sizi desteklediğini düşünürsek, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'dan aldığınız açının da olumlu olduğunu düşünürsek önemli değişim ve dönüşümler içerisinde de olabilirsiniz sevgili Başaklar. Hafta içerisinde Balık burcundaki Venüs şu sıralarda yedinci evinizde ilerliyor. Akrep burcundaki Satürn arasında üçgen açı kesinleşecek. Bu da önemli bir iş ortaklığı için bir anlaşma ve sözleşmeyi gündeme getirebilir. Uzun vadeli ve kalıcı olabilir bu gelişmeler. Bunun yanı sıra özel ilişkilerde, evlilik gibi konularda da destekleyici görünüyor gökyüzünün konumu sevgili Başaklar. Evet, gezegeniniz Merkür'ün Boğa burcunda olması sizi destekliyor. E, iletişim gücünüzü arttıracak. Özellikle yirmi altı Nisan'da Güneş-Merkür kavuşumu da e, bu şekilde e, iletişim yönünden, e, iş ilişkileri, görüşmeleri, toplantıları ve seyahatler yönünden de sizi destekliyor olacak. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için lütfen günlük burç videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.